Arkadaşlar merhabalar, ben Norwe. Bugün sizlerle birlikte savaş ve savaş çığırtkanlığı üzerine konuşacağız. Çünkü son zamanlarda gerçekten sosyal medyada görmüş olduğum tweetler hiç de iç açıcı değil. Yani on tweetten yedisi sekizi savaşı öven, savaşı isteyen, hodri meydan diyen tipler tarafından atılmış. Tabii bunların bir kısmı trollerden oluşabilir. Ancak trollerden dahi oluşsa bir kesimin fikri olduğu gerçeğini değiştirmiyor yine de bu. Hadi konumuza geçelim. Savaşlar insanoğlunun doğasında olan bir olgudur. Aslında tabiatın bizlere yüklediği yegane nitelik diyebiliriz savaşlara. Kimileri savaşmak için doğmuştur, kimileri savaştırmak için. Buna Tanrı karar verir de bunu diyebilirsiniz tabii. Tesadüf de diyebilirsiniz. Buna kimse karışamaz. Savaş çığırtkanlığı, savaşı istemek, savaşı sevmek nasıl bir histir? Savaşı kimler severdi? Bunu hiç düşündünüz mü? Niçin savaşı isterlerdi? Gelin bir geçmişe doğru bakalım. Örneğin tüccarlar. Savaşı tüccarlar severdi. Aslında baronlar demek daha doğru olur, değil mi? Savaşın getireceği kaostan her iki tarafa da gülücükler saçan baronlar severdi. Kendi çıkarını korumak için savaşın çıkmasını isteyen baronlar mutlaka olurdu. Onlar savaşı körüklerdi. Peki başka kimler isterdi savaş çıkmasını? Paralı askerler. Tek geçim kaynakları savaş. Savaşta alacakları ünvanlar hiç umurlarında değil. Sağ çıkmak ve öldürmek, tek amaç bu. Parayı alıp gidemediği hayat kadınına gitmek veya hakkını yemeyelim bir kadına gitmek diyelim. İşte savaşı bu kesimler isterdi. Savaşı bürokratlar istemezdi. Barış, yalan, casusluk ve dedikodu üzerine kurulu politikalar savaş ile ölürdü. Savaşı şan, şöhret, kan için isteyenler de elbette olur. Mesela bazı krallar veya imparatorlar savaşın getirdiği yıkımdan haz alırlardı. Fark ettiniz mi? Bu saydığım tüm savaş isteklerinde bir amaç var. Kimisi parasını, kimisi şan ve şöhretini düşünüyor. Kimisi ise savaşın getirdiği kaostan haz duyuyor. Ki bu son söylediğim kesim de zaten savaşmayan kesim. Yani aslında savaştıran kesim oluyorlar. Filler esniyor, çimler eziliyor ve sosyal medyada savaşa dair büyük bir merak uyanıyor. Ve hatta uyandı. Çok ufak yaşlardan kesimler olmakla birlikte savaşa büyük bir merak var. Savaşın getirdiği şan ve şöhreti mi seviyorlar? Yoksa arkalarından videolar vesaire yapılacağını mı düşünüyor bunlar? Savaşın getireceği kaostan ve yıkımdan bir haber biçimde kışkırtma operasyonu yapıyorlar ama kendi çaplarında tabii ki. Ancak savaşın arka planında olanların farkında bile değiller. Bundan çok eminim. Savaş sadece cephede verdiğimiz mücadele değildir. Kitleleri kontrol etmek için de bir güç harcıyorsun. Bir mücadele veriyorsun. Ve bu büyük ölçüde yıpratıyor insanları. Elinden her şeyini alıyor. Kendi vatanını savunmak söz konusu olmadıkça savaşın bir cinayet olduğunu söyleyen kişi bir mareşal. Genelde bir işin içinde olmayanlar o iş hakkında peşin ve hatalı yargılara sahip değiller midir? İşte bu konuda da aynılar. Gazze'de, Ukrayna'da, Rusya'da ölen insanların halini hiç gördü mü acaba savaş çığırtkanlığı yapanlar? Savaşın bir felsefesi, psikolojisi, yani temeli, hatta temelleri vardır. Öyle balıklama atlanmaz. Burası gerçek dünya. Savaş çığırtkanlığı yapan kesimler hayal dünyasından bir an önce çıkmalılar.